Dynasty Warriors serisinin uzun ömürlü olmasının temel sebebi oldukça basittir. Yüzlerce düşmanı sıcak bir bıçağın tereyağını kesmesi gibi ortadan ikiye ayırmak son derece tatmin edici bir his yaratır. Her saldırıda silahınızın isabetiyle KO sayacının binlere ulaşması ve düşmanların her yöne savrulması tam anlamıyla bir güç fantezisini yaşatır. Neredeyse 25 yıldır bu temel formül neredeyse hiç değişmeden kaldı ve seriye küçük ama son derece tutkulu bir hayran kitlesi kazandırdı. Dynasty Warriors 9 bu formülü geliştirmeye çalıştı. Ancak açık dünya mekaniğine geçiş serinin özündeki çekiciliğe zarar verdiği için başarısız bir deneme oldu. Dynasty Warriors Origins ise isminden de anlaşılacağı gibi Omega Force'un köklerine döndüğü ve serinin bilindik büyük ölçekli hack and slash aksiyonunu ön plana çıkardığı bir oyun olarak öne çıkıyor. Üstelik Dynasty Warriors 9'un başaramadığı pek çok şeyi akıllıca yapılan eklemelerle başarıyor. Seriye aşina olmayanlar için Dynasty Warriors, Luo Guanzhong'un 14. yüzyılda yazdığı Romance of the Three Kingdoms adlı klasik Çin romanından ve onun temel aldığı antik tarihten esinleniyor. Önceki oyunlar genellikle milattan sonra 184'ten milattan sonra 280'e kadar süren 3 krallık dönemini ele alıyordu. Ancak Origins, Sarı Sarık isyanının yükselişiyle başlayıp Chibi Savaşı'nda doruğa ulaşan olaylara odaklanarak bu uzun hikayenin ilk bölümlerini derinlemesine işliyor. Serinin diğer oyunlarından farklı olarak olaylar hafızasını kaybetmiş bir savaşçının gözünden anlatılıyor. Bu karakter efsanevi Guan Yu, Dong Zhuo ve korkutucu Lu Bu gibi önemli tarihi figürlerle ilk kez tanışıyor. Bu anlatım yöntemi açık bir şekilde seriye yeni başlayan oyuncular düşünülerek tasarlanmış. Böylece Dynasty Warriors'un köklü mirası ve sayısız ikonik karakteri seriye ilk kez adım atan oyuncular için daha erişilebilir hale getiriliyor. Ancak bu oyunun yalnızca yeni oyunculara hitap ettiği anlamına gelmiyor. Omega Force, Three Kingdoms döneminin erken olaylarına odaklanarak hikaye anlatımına ve karakter gelişimine yeni bir derinlik kazandırmayı hedeflemiş. Önceki oyunlara kıyasla bu dönemde yaşanan olaylar daha ayrıntılı bir şekilde ele alınıyor ve hatta genellikle arka planda kalan küçük figürler bile daha fazla ön plana çıkarılıyor. Önemli olaylara hak ettikleri dramatik vurgu yapılıyor ve böylece anlatım geçmişe kıyasla daha güçlü hale geliyor. Ancak bu durum bazen iki ucu keskin bir kılıç gibi işleyebiliyor. Diyaloglar genellikle sağlam yazılmış olsa da ve karakterler kendilerine özgü, ilgi çekici ve bazen de iç çatışmalar yaşayan bireyler olarak karşımıza çıksa da ara sahnelerin fazlalığı yer yer oyunun temposunu yavaşlatabiliyor. Bazı diyaloglar hikayeye anlamlı bir katkı sunmak yerine aynı olay örgüsünü tekrar eden içeriklere dönüşerek gereksiz bir uzunluk hissi yaratabiliyor. Bu da oyuncuların bir sonraki büyük savaşın gelmesini sabırsızlıkla beklediği anların sayısını artırıyor.
Bunun yanı sıra oyunun ana karakterinin hafızasını kaybetmesiyle ilgili yan hikaye, Three Kingdoms tarihi olay örgüsü kadar ilgi çekici değil. Hikayede yer alan temalar oldukça klişe ve gidişat kolayca tahmin edilebilir. Ne yazık ki bu anlatımda büyük bir sürpriz ya da duygusal derinlik hissi yaratılmıyor. Ancak tek bir karaktere odaklanma tercihi anlatım açısından olduğu kadar oynanış üzerinde de büyük bir etkiye sahip. Daha önceki Dynasty Warriors oyunları serinin alameti farikası olan devasa oynanabilir karakter listeleriyle biliniyordu. Örneğin Dynasty Warriors 9'da toplamda 94 oynanabilir karakter bulunuyordu. Bunun aksine Origins yalnızca tek bir ana karakter sunuyor ve oyuncunun geçici olarak kontrol edebileceği 9 destekleyici savaşçı bulunuyor. Bu büyük bir değişiklik olduğu için serinin köklü hayranları başlangıçta hayal kırıklığına uğrayabilir. Ancak aksiyonun tam ortasına daldığınızda bu yeni yaklaşımı benimsemek daha kolay hale geliyor. Savaş alanında Dynasty Warriors Origins, serinin klasik hack and slash deneyimini daha da büyük bir ölçekle sunarak gerçek bir Dynasty Warriors oyunu gibi hissettiriyor. Binlerce asker düzenli olarak ekranı dolduruyor. Gökyüzünden ateşli oklar yağıyor ve savaş meydanında kaosun ortasında gösterişli düellolar gerçekleştiren generaller çarpışıyor. Oyunun sunduğu savaş atmosferi tam anlamıyla histriyonik bir savaş gösterisi gibi. Siz de bu hengamenin tam ortasında sanki çimenleri biçer gibi yüzlerce düşmanı birbiri ardına kılıcınızla doğrayarak ilerliyorsunuz. Serinin klasik oyun tarzına aşina olan oyuncular için bu savaş dinamikleri hem metodik hem de tekrarlayan bir yapıya sahip. Ancak tam da bu noktada Origins oyunun en tatmin edici yönünü ortaya çıkarıyor. Düşman ordularını parçalarken kendinizi bir tür meditasyon halinde bulabiliyorsunuz. Görev tasarımı açısından oyunun hala biraz çeşitlilikten yoksun olduğu söylenebilir. Özellikle de geniş bir oynanabilir karakter kadrosunun olmaması bu eksikliği biraz daha belirgin hale getiriyor. Ancak Dynasty Warriors serisinin doğası gereği bu her zaman serinin bir parçası olmuştur. Yine de serinin geleneksel formülünden uzaklaşan görevlerin genellikle en ilginç olanlar olduğu söylenebilir. Bununla birlikte dövüş mekaniği sıkı bir şekilde tasarlanmış. Kontroller oldukça duyarlı, her saldırı tatmin edici bir his veriyor ve silahınızı her savurduğunuzda düşmanları parçalama hissi oyunun en güçlü yanlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda 101. düşmanınızı yok ettiğinizde bile ilk 1000 düşmanı alt ettiğinizde hissettiğiniz tatmini hala hissediyorsunuz. Ancak herkes için değil. Çünkü Dynasty Warriors formülü her zaman bölücü bir oyun tarzına sahip olmuştur.
Kimi oyuncular bu oyun tarzını monoton bulabilirken, kimileri de devasa düşman ordularını tek başlarına biçmenin sağladığı güç fantezisinden büyük bir zevk alır. Origins bu çekiciliği daha da genişletmek ve modern aksiyon oyunlarından bazı unsurları ekleyerek seriyi bir adım öteye taşımak amacıyla çeşitli yenilikler sunuyor. Savaş meydanında ilerlerken, sıradan düşmanları biçerken ve üsleri ele geçirirken zaman zaman standart askerlerden çok daha güçlü olan adlandırılmış düşman subaylarıyla karşı karşıya geliyorsunuz. İşte bu noktada Origins dövüş sistemini daha incelikli bir hale getirerek hassas zamanlama ve oyuncunun becerilerini etkili kullanımı üzerine kurulu bir mekanik sunuyor. Bu sistem, sanatlar adı verilen özel yetenekleri ve karşı saldırıları içeren bir yapıya sahip. Doğru anda savunma yaparak düşman saldırısını savuşturabilir ve ardından güçlü bir karşı saldırıyla onları geriye püskürtebilirsiniz. Bu sadece tatmin edici bir mekanik sunmakla kalmıyor, aynı zamanda çarpışmalara daha stratejik bir boyut katıyor. Çelik çeliğe çarpıyor, düşman bir an için geri sendeleyerek savunmasız kalıyor ve işte o an savaşın en kritik anlarından biri haline geliyor. Bununla birlikte her düşmanın etrafında onları koruyan bir metanet enerjisi bulunuyor. Bu enerji tamamen kırıldığında düşmanları ağır bir saldırı kombinasyonuna açık hale getiren özel bir taarruz ile son darbeyi vurabiliyorsunuz. Ancak bazı düşman saldırıları doğrudan savuşturulamaz ve bunlardan kaçınmak ya da belirli bir sanat kullanarak etkisiz hale getirmek gerekiyor. Oyunda farklı silah türleri de dövüş deneyimini çeşitlendiren önemli bir unsur. Her oyuncu 4 farklı sanat ile donatılmış olarak savaşa girebilir. Kimi silahlar geniş alandaki düşmanları temizlemeye odaklanırken büyük şok dalgaları veya fırtınalar yaratabilen saldırılar gibi kimi silahlar birebir düellolar için daha uygun. Kullanılan silaha ve oyuncunun tercih ettiği dövüş stiline bağlı olarak her savaş farklı bir ritme bürünebiliyor. Ancak en etkileyici olan şey bu iki farklı dövüş sisteminin ne kadar uyumlu bir şekilde harmanlandığı. Dynasty Warriors Origins, serinin klasik hack and slash ruhunu koruyarak ve modern aksiyon unsurlarını ekleyerek hem tanıdık hem de yenilikçi bir oyun deneyimi sunmayı başarıyor. Oyun hala doğası gereği tekrarlayıcı bir yapıya sahip, ancak savaş mekaniğinin zenginleşmesi sadece sayısal bir güç fantezisinden daha fazlasını sunarak oyuncuyu aktif ve meşgul tutan bir sistem yaratıyor. Oyunda bulunan 9 farklı silah türü oynanabilir karakter sayısının azlığını dengelemeye yardımcı oluyor. Kılıç ve mızraktan, ikiz mızraklar ve hilal bıçakları gibi daha özel silahlara kadar her silah kendine has bir oynanış hissi sunuyor. Örneğin Podao ağır ama yıkıcı saldırılar yaparken Wheels adı verilen silahlar ritmik bir akışta kullanıldığında en etkili hale geliyor. Her silahın farklı kombinasyonları oyunculara oyun tarzlarını belirleme konusunda geniş bir özgürlük sağlıyor. Bunun yanı sıra oyuncular küçük bir asker grubuna emir verebiliyor.
Taktikler adı verilen bu mekanik, düşman hatlarını yarıp geçmek için ok yağmuru veya süvari hücumu gibi çeşitli stratejik manevraları kullanmanıza olanak tanıyor. Çoğu görevde stratejik düşünce büyük bir rol oynuyor. Oyuncu, durumu değerlendirerek en çok nerede ihtiyaç duyulduğuna karar verebiliyor. Bu ister bir müttefiğe destek olmak, ister belirli üsleri ele geçirmek, isterse de cephedeki güçlü subayları saf dışı bırakmak olsun. Başarıyla ele geçirilen üsler ve yenilen düşman subayları ordunun moralini yükselterek askerlerin savaş alanında daha etkili olmalarını sağlıyor. Üstelik sadece hayatta kalmakla kalmıyorlar, yanınızda savaşırken gerçek bir destek de sağlıyorlar. Oyundaki savaşlar çoğu görevin son safhasında zirveye ulaşıyor. Büyük kuvvet olarak adlandırılan bu aşamalarda sayısız asker birleşerek devasa çarpışmalar oluşturuyor. Savaş alanına doğru koşarken yanınızda binlerce askerin sıralandığını görmek heyecan verici bir deneyim sunuyor. Düşmana şiddetle çarpışmadan önce bu kalabalığın içinde ilerlemek The Lord of the Rings'teki Pelennor Fields savaşını hatırlatıyor. Sanki Rohirrim süvarileriyle birlikte bir ork ordusuna saldırıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ancak burada bir fark var. Siz tek başınıza bir ordusunuz. Onlarca piyonu bir anda yok edip güçlü subayları birer birer saf dışı bırakarak savaşın gidişatını değiştirebiliyorsunuz. Ancak büyük savaşlara rağmen oyunda çok oyunculu modun bulunmaması büyük bir eksiklik. Serinin önceki oyunlarında oldukça önemli bir özellik olan bu modun Origins'te olmaması, oyunun sunduğu epik savaşları bir arkadaşla deneyimleme fırsatını kaçırmanıza neden oluyor. Hikaye boyunca Liu Bei, Cao Cao ve Sun Jian gibi büyük isimlerle hem savaşacak hem de onlarla ittifak kuracaksınız. Oyuncu başta belirli bir fraksiyona bağlı olmadığı için ilk birkaç bölümde birçok farklı liderle çalışıyor. Ancak hikaye ilerledikçe oyuncuya bir tercih hakkı tanınıyor. Üçüncü bölüme ulaştığınızda bu üç liderden birinin yanında yer almak zorunda kalıyorsunuz. Bu noktadan sonra oyun üç farklı hikayeye ayrılıyor. Birini tamamladıktan sonra diğerlerini oynamak mümkün, ancak tekrarlayan görev yapıları nedeniyle oyun bu aşamada monotonlaşma riski taşıyor. Sonuç olarak Dynasty Warriors Origins serinin özüne sadık kalarak ve Dynasty Warriors 9'un hatalarından ders alarak yenilikçi bir deneyim sunmaya çalışıyor. Hack and slash savaşlarının temel formülü korunurken modern teknoloji ve geliştirilmiş savaş mekaniği oyunu daha dinamik ve ilgi çekici hale getiriyor. Küçük karakter kadrosu ve co-op eksikliği uzun süreli hayranları hayal kırıklığına uğratabilecek unsurlar olsa da savaş alanına adım attığınızda tüm bu eksiklikler arka planda kayboluyor. Sonuç olarak havada savrulan düşmanların arasında yol alırken Dynasty Warriors'ın yıllardır süregelen temel çekiciliğinin hala canlı olduğunu hissediyorsunuz.